Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen sezon ligde mutlu sona ulaşan Galatasaray, Okan Buruk yönetiminde bu sezona da büyük umutlarla girdi. Sadece ligde başarı değil Avrupa'da da önemli hedefleri olan Sarı Kırmızılılar, yıldızlarla donattığı kadrosuyla şampiyonluk yürüyüşüne emin adımlarla devam etti. Kopenhag maçı öncesinde Samsunspor'u ağırlayan Cimbom, Karadeniz ekibini farklı geçmeyi başardı. Bu arada Aslan, son yenilgisini iki bin beş yılında aldığı kırmızı beyazlı ekibe karşı yenilmezlik serisini de korudu. Ayrıca Buruk'un öğrencileri, bu sezon tek bir maçta dahi yenilgi yüzü görmedi. Bu sezon altısı UEFA Şampiyonlar Ligi elemeleri, üçü de Süper Lig olmak üzere toplam dokuz karşılaşmaya çıkan Cimbom, onuncu maçında da bileğini büktürmedi. Sarı Kırmızılılar, bu mücadelelerde mağlup olmazken, sekiz galibiyet, iki beraberlik aldı. Öte yandan Aslan, Süper Lig'deki yenilmezlik serisini on maça çıkardı. Sahasındaki en son yenilgisini geçtiğimiz sezon Giresunspor karşısında alan Galatasaray, bu karşılaşmanın ardından oynadığı on dokuz karşılaşmada on yedi galibiyet, iki beraberlik elde etti. Hafta içinde Devler Ligi'nde ilk sınavına çıkacak olan Galatasaray'da tribünler bildiğiniz gibiydi. Rams Park'ta kırk binden fazla futbolsever, Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde takımına destek verirken, Samsunspor karşısında da adeta itici güç oldu. Sarı kırmızılı futbolseverler, ilk düdükten son ana kadar bir an olsun susmak bilmezken, Okan Buruk ve öğrencileri de adeta taraftarıyla birlikte bütünleşti. Şimdi ise taraftarlar gözünü Kopenhag maçına çevirdi. elli bin aslanın, zorlu maçta kenetlenip, her zaman olduğu gibi stadyumu şölen yerine çevirmesi bekleniyor. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.